ABD Venezuela Başkonsolosluğu önünde protesto edildi. Venezuela'ya ABD tarafından gerçekleştirilen saldırının birinci ayında DKDER, Kaldıraç Hareketi, Mücadele Birliği Platformu ve ODAK temsilcileri İstanbul Teşvikiye'de bulunan Venezuela Başkonsolosluğu'na dayanışma ziyaretinde bulundu ve konsolosluk önünde ABD protesto edildi. Siyasi grup temsilcilerinin yanında gençlerin, kadınların, işçilerin katıldığı grubu İstanbul Başkonsolosu Lisset Margarita Hernandez Marquez ofisinde ağırladı. Ziyarette kurum temsilcileri, ABD'nin barbar saldırılarına karşı Venezuela halkının yanında olduklarını, emperyalizme karşı hep birlikte direnmemiz gerektiğini vurguladılar. Venezuela Başkonsolosu Margarita Hernandez Marquez yaptığı konuşmada bu süreçte uluslararası güçlerin dayanışma ve desteklerine ihtiyaçlarının olduğunu vurguladı ve Türkiye'li devrimcilerin kendilerinin karşı karşıya kaldıkları bu emperyalist saldırganlığa karşı Venezuela halkının yanında olmalarından onur duyduklarını belirtti.
Venezuela halkı yalnız değildir. Venezuela halkı yalnız değildir. Evet, bugün burada Venezuela'ya yapılan emperyalist saldırının birinci ayında DKDER, Kaldıraç, Mücadele Birliği ve ODAK olarak burada hep birlikte Venezuela'yla, sosyalizmle dayanışmak amacıyla yan yana geldik. Biz emperyalist saldırılara karşı halkların birliğini, yurttaşların, devrimcilerin anti-emperyalist mücadelesini savunanlar olarak emperyalizme karşı, Siyonizme karşı, ABD saldırganlığına karşı, Batı saldırganlığına karşı her zaman yan yana olacağımızı, Venezuela halkıyla ve direnen bütün anti-emperyalist halklarla dayanışacağımızı tekrardan belirtmek istiyoruz. Direnen halklar kazanacak, Venezuela halkı kazanacak diyoruz.
Emperyalizm yenilecek. Direnen halklar kazanacak. Emperyalizm yenilecek. Direnen halklar kazanacak.
El pueblo unido jamás será vencido. El pueblo unido jamás será vencido. Jamás será vencido.